Hayatım Otomobil'den herkese merhaba. Karşınızda Fiat beş yüz E Cabrio. Evet, bin dokuz yüz elli yedi yılında ilk defa hayatımıza giren Fiat beş yüz defalarca dünya rally şampiyonlarında olsun, motorsporunda olsun kendinden bahsettirdi. O zaman da farklı karoserilerle üretilmişti. Fiat beş yüz bin dokuz yüz elli yedi yılında ilk defa çıktığında ortalığı karıştırmıştı. İki silindirli bu küçük otomobil motor sporlarında birçok başarıyla kendinden bahsettirmişti. iki bin yedi yılına geldiğimizde ellinci yılında yeni nesil Fiat beş yüz üretildi. Fiat o zaman F C A'deydi. Otomobili biraz eski ikonik tarzına yakın şekilde üretip dünyada aynı o elde ettiği başarıyı tekrar elde etmek istediler. Başarılı da oldular. Aynı önceki Fiat beş yüzde olduğu gibi farklı karoserilerle üretildi. Hatta beş yüz X, beş yüz L bile üretildi. Daha sonra elektrikli akımda Fiat beş yüzde kapıldı ve Torino'da artık Fiat beş yüz E üretiliyor. iki bin yedide üretilenden daha farklı, biraz daha böyle tarzı değişti, e, boyutları da değişti. Artık bildiğiniz neredeyse A sınıfı bir otomobil haline geldi. Yani rakiplerine baktığımızda Mini bile bunun rakibi sayılıyor. Hatta Renault Zoe ve diğer elektrikli küçük otomobillerde bu otomobilin rakibi. Evet, farlar bin dokuz yüz elli yedilere gönderme yapıyor. Önde kapalı bir alan ve beş yüz yazısı burada görülüyor. E, arkada ise beş yüz E yazıyor. Oradan da elektrikli olduğunu anlıyoruz otomobilin. Evet, bu far yapısı gerçekten benim hoşuma gidiyor. Aynı şekilde aşağıda böyle bir gündüz farı şeklinde bir yer yapılmış. Oldukça şık duruyor. Bu sinyaller iki bin yirmide artık üretilen elektrikle beraber geldi. Bu da otomobilin yeni olduğunu gösteriyor. Biraz kadersiz doğdu elektrikli çünkü tam pandemiye denk geldi. O yüzden de satışları biraz düşük başladı ama daha sonra yıllar içinde satışlar arttı. Biz bugün Fiat beş yüz E'nin kabriyosunu test ediyoruz. Daha önce üç kapılısını test etmiştim. üç artı bir denilen bir kapı sistemi vardı. Arka sağda Mazda R X sekizdeki gibi veya Mini Countryman'deki gibi veya Mini'deki gibi arka kapı ön kapı açarak açılabiliyor. Bu da değişik bir kapı sistemiydi. Fiat beş yüz E ile beraber hayatımıza girdi. Aynı zamanda bir de bunun hatchback'i var. Yani Fiat beş yüz E'de cabrio, üç kapılı ve hatchback şeklinde üç tane farklı karoser seçeneği sunuluyor. Otomobilin cabrio versiyonunu gerçekten ben çok seviyorum. Tam böyle Eylül havası, akşamları gerçekten açtığınızda güzel bir esintiyle karşılaşıyorsunuz. Yaz akşamlarında da kullandığım olmuştu böyle otomobiller ama Eylül, Ekim İstanbul için bu otomobillerin tam zamanı diyebiliriz. Ege'deyseniz bu Kasım'a kadar da gider. Arka tarafta stopların değişini görüyoruz bir önceki versiyonuna göre. Yani içten yanmalı motorlardaki versiyonlarına göre daha şık bir arka kısım görülüyor. Fiat beş yüz E ikonik otomobiller içinde bence gerçekten değeri olan bir otomobil. Yan yana koyduğunuzda ilk versiyonlarla çok çok iri duracaktır. Çünkü artık bu tür otomobiller gitgide büyüdü ve buraya kadar geldi. Hadi şimdi içine geçelim, içinden devam edelim.
Evet, Fiat beş yüzün içindeyiz. beş yüz E gerçekten hani tam bir şehir otomobili. Eğer diyelim ki şehir arası bir yolculuk yapmayacaksınız, sizin şehir içinde bütün ihtiyacınızı karşılar. Yani genç bir ailenin belki tek arabası olabilir ama geniş bir ailenin ikinci aracı olacak kesin. Tabii mesela bizim için tam ideal otomobil diyebilirim. Çünkü zaten genelde şehir içindeyiz. Böyle çok şehir dışına çıktığımız yok. Kullanımı keyifli. Bu iki kollu ikonik direksiyon ilk M K bir dediğimiz Fiat beş yüzdeki direksiyonu andırıyor. İki kollu. Tabii o zamanlar elektronikler yoktu. Şu an bunun üzerinde bayağı detaylar var. Sinyal kolundaki bir butonla şerit takip sistemini iptal edebiliyorsunuz. Bu otomobilde adaptif hız sabitleyici var. Bu da oldukça başarılı çalışıyor. Biraz kullandım. Gerçekten keyifli. Adaptif hız sabitleyici buradan ayarlıyorsunuz, buradaki butonlardan. Müziği direksiyonun arkasındaki butonla açıp kapatabiliyorsunuz. Şu taraftan da kanalları değiştirebiliyorsunuz. Bu da güzel bir detay. Gösterge paneli yeterli seviyede. Burada on inçlik bir ekran var. Bu ekran da gösterge paneli dijital. Ekranda ayarları yapmak çok kolay. Her şey çok pratik şekilde ayarlanmış. Aşağıda bir klima buton grubu var. Ve vitesler daha önce kullandığım üç kapılısındaki olduğu gibi burada vitesler tuşlu. Bunu belediye otobüslerinde çokça görmüştük. Biraz böyle ona benzetiyorum. Yani butonlu vites çok fazla hayatımızda yok. Bu da onlardan bir tanesi. Onun dışında ben koltuklarını hani bu tür bir otomobil için koltukları yeterli. Zaten tek donanımla geliyor ve bu donanımda kabriyosunda Fiat yazıları var ve burada beş yüz logosu var. Bu da oldukça şık duruyor. Koltuklar gayet bence yeterli. İki arkadaş bir yere gittik. Biraz ikimiz de iri olduğumuz için böyle sürekli elimiz kolumuz birbirine değdi. Mesela eşimle giderken bu kadar dar hissetmedim. Ama iki iri insan oturunca biraz böyle ön koltuklarda sorun oluyor. Arka koltuğa oturmaya çalıştım. Çok benlik değil, söyleyeyim. Daha çok böyle mesela işte iki tane küçük çocuğunuz varsa onlar arkada çok eğlenir. Hele ki üstünü açtığında daha da eğlenecekleri kesin. Üstünü açmak bu arada çok kolay. Şurada bir butona bastığınızda böyle açılıyor ve bu butonla da kapanıyor. Şimdi kayıtlı olduğum için çok ses geleceği için açmadım. Ama mesela ben şöyle yapıyorum. Bu tür otomobillere binerken bir tane şapka alıyorum yanıma. Saçım başımda olmasın diye. O yüzden topluda bir şapka durması bence faydalı. Bu ikonik kokpitin şu tarafında beş yüz yazısı var. Bolca beş yüz yazısı var. Mesela stoplarda, işte farın kenarında, ön tarafta, arka tarafta, her tarafta beş yüz yazısını görüyorsunuz. Telefon koyduğunuz yerde de Torino'nun silüeti var. Onu da güzel yapmışlar. Ve kapının içinde de M K bir Fiat beş yüz duruyor. Torino üretimi olduğu yazıyor. Bu otomobil İtalya'da Torino fabrikasında yapılıyor. Daha önce mesela içten yanmalı motorlar Polonya'da yapılıyordu. Ama bu özellikle diyor ki ben İtalyanım, Torino'da üretiliyorum. üç metre altmış santimlik bir otomobil bu. Onu biraz geçiyor. Yani işte üç buçuk metrenin biraz üzerinde olan bir otomobil. Park etmesi o yüzden kolay. Genişliği de bir metre yetmiş santim civarında. Yüksekliğe baktığımızda o da bir buçuk metreyi biraz geçiyor. Yani baktığınızda tam böyle şehir içi için ideal bir bence ölçülendirme diyebiliriz bu otomobil için. Bagajı doğal olarak biraz küçük. O da normal çünkü bu otomobilin zaten boyutlarından da anlaşıldığı gibi bagajı çok fazla büyük olmuyor. yüz seksen beş litrelik bagajı var. Koltukları yatırırsanız da beş yüz elli metrelik bir bagaj hacmi çıkıyor. O zaman böyle biraz daha hani E, tatile gidecekseniz ve iki kişiyseniz, yakın bir yere tatile gidecekseniz daha doğrusu, e, iki kişiyseniz sizin bagaj ihtiyacınızı arka koltukları katlayarak giderebilirsiniz. Niye yakın yer diyorum? Çünkü gerçekten menzil konusunda biraz böyle anca yakın yerlere gidecekseniz tatil yapabilirsiniz bu otomobille. Ama mesela bir Bodrum'a gitmek istiyorsanız belki üç kere falan durup şarj etmeniz veya dört kere durup şarj etmeniz gerekebilir. Bu otomobilin ortalama menzili üç yüz yirmi kilometre olarak belirtiliyor. Bu karma. Eğer sadece şehir içinde giderseniz dört yüz otuz kilometre diyor. Ben bunu yakalayamadım, açık söyleyeyim. Biraz böyle zorladım da hatta ama bu menzili yakalayamadım. Çünkü genelde üstünde açık kullandım ya da kapalıysa da klimayı açtım. Onun dışında böyle çok fazla şehir içinde kalamadım. İster istemez otoyolu kullandım. Otomobili tam şarj ettiğinizde iki yüz altmış kilometre menzil gösteriyor. Bunu buradaki sürüş modundan ayarlayıp biraz daha düşürebiliyorsunuz. Klimayı da kapatıyor mesela. Menzili uzatıyor. Ama biraz daha böyle dikkatli kullanırsanız da mesela üç yüz kilometre menzil gördüm böyle karma kullanımda. Ama biraz zorladığımda da bunu yükselttim. Yani iki yüz altmış yazdığına bakmayın. iki yüz altmıştan fazla yapıyor. Evet, ortalama yüz kilometre on dört nokta dokuz kilowatt saat olduğu belirtiliyor tüketimin. Şu an mesela baktığımda ben ne yapmışım? on beş nokta üç. Yani aşağı yukarı fabrika verilerini tutturmuşum. Baktığımızda motorun yüz on sekiz beygir gücünde olduğunu görüyoruz. Torku ise iki yüz yirmi newton metre. Otomobilin maksimum hızı yüz elli kilometreye sabitlenmiş durumda. Yani otomobil yüz elliden yukarıya çıkmıyor. Bu da bu tür otomobil için normal. Zaten hani ağırlıklı şehir içinde kullanacağınız için yüz elli bile bence fazla diyebilirim. Eğer biraz böyle hani işte otoyola falan çıkarsanız o zaman hıza ihtiyacınız olduğunda onu da size sunuyor. dokuz saniyede sıfırdan yüze çıkıyor. Bu da güzel bir değer. Burada modları değinmişken üç tane mod seçeneğimiz var. Biri normal, biri range. Range'e bastığımızda biraz daha menzil arttırıyor ama Supra denilen bir model var. Ona bastığınızda ise hemen klimayı kapatıp menzili daha da uzatıyor. Biz yine normal mod alalım. Otomobile kırk iki kilowatt saatlik bir pil kapasitesi var ve bu piller iki yüz doksan dört kilo. Yani otomobilin bin dört yüz on beş kiloluk ağırlığında iki yüz doksan dört kilosu pillere ait. Bu da elektrikli otomobil için normal. Evet, otomobilin ergonomisinden bahsetmek istiyorum. Çok başarılı bir ergonomisi var. Yani her şey elinizin altında irice bir torpido gözü var. Burada bir kapalı göz var. Hareketli bir kol dayanağı var. Burada şişe için yerler var. Bunlar da başarılı. Arka koltuk dediğim gibi biraz böyle dar. Daha çok eşya koymak için kullanacaksanız ideal. Müzik sistemi tabii ki J B L'in oldukça başarılı müzik sistemi var. Ünlü İtalyan tenör Bocelli serisi diye geçiyor bunlar. Özel bir seri, oldukça başarılı. Dediğim gibi Türkiye tek donanımla geliyor. Oldukça zengin bir donanım seviyesi var. Hem kabriyosunda hem hatchback'inde hem de üç kapılı versiyonunda gerçekten yani doyurucu ve oldukça fazla donanım seviyesi mevcut. Bu otomobili şarj ederken mesela insanlar gelip sürekli şeyi soruyor, işte memnun musunuz? İşte şehir içinde kullanımı nasıl? Veya hiç böyle uzun yolda kullandığınız gibi sorular soruyorlar. Evet, yani e, şarj ederken biraz sosyalleşiyorsunuz ister istemez. Daha böyle iri otomobillerle gelen insanlar gelip daha çok şehir içi tüketimini soruyor ve hani şehir içinde kullanımını soruyor. Şarjdayken mesela ben e, otuz beş dakikada sıfırdan yüzde seksene çıktığı söyleniyor. Bunu çok rahat yakaladım. E, sıfıra yakın değildi ama bayağı yüzde beşlerle falan gittim. Yani yarım saat gibi bir sürede otomobili şarj ettim. Eğer on bir kilowattlık A C bir şarjla şarj edeceksiniz. dört saat on beş dakikada şarj oluyor. Normal D C şarjla şarj ettim. seksen beş kilowatt saatle şarj alıyor ve işte dediğim gibi yarım saatte, yani yarım saati biraz geçkin, işte otuz beş dakika gibi bir zamanda sıfırdan yüzde seksene kadar dolduruyor. yüzde seksenden sonrası bütün elektrikli otomobillerde olduğu gibi biraz daha geç doluyor. Bu da gayet normal. İkonik modellerin güncel versiyonlarını seviyorum. Bu da Fiat beş yüzün gerçekten hani ikonikleşmiş tasarımına göndermeler yapan sevimli bir otomobil. Bu konuda daha önce Beetle ve Mini de aynısını yapmıştı. Onlar da böyle bayağı ilgi çekmişti. Yani aynı şekilde bu Fiat beş yüzde elli yıl sonra tekrar hayata döndü. Neredeyse artık yetmiş yaşına yaklaştı ama hala genç. Çünkü gençlere hitap ediyor, şehre hitap ediyor. Bu yönden de bence keyifli bir otomobil. Evet, şehir içinde yaşıyorsanız böyle bir alternatifi değerlendirmekte fayda var. Otomobilin güvenlik donanımlarına baktığımızda ise oldukça zengin olduğunu görüyoruz. Adaptif hız sabitleyiciden bahsetmiştik. Şerit ortalama da buna dahil. Kör nokta uyarıları, yüz altmış e, panoramik park asistanı, geri görüş kamerası, otonom acil durum freni, trafik işaretleri algılama, yorgunluk asistanı, şerit takip sistemi ve acil yol yardım çağrı sistemi bu otomobilde mevcut. Evet, siz de şehir içinde böyle ikonik bir otomobil düşünüyorsanız Fiat beş yüz E'yi incelemenizde yarar var derim. Gerçekten hani böyle bilhassa İstanbul gibi kalabalık şehirler için bence gayet hoş bir otomobil. Mutlaka bir test etmenizde fayda var. Evet, bugünlük benden bu kadar. Daha sonra başka bir testte görüşmek üzere diyorum.